Vatandaşlarım, Mayıs ayı olan meclis toplantımız hayırlara vesile olmasını diliyor. Her birinizi saygıyla selamlıyorum. Bu arada AK Parti Başkan Vekilimize, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımıza da katılımlardan ötürü teşekkür ediyoruz. Başkanımızın şehir dışında olması sebebiyle bugün meclis başkan vekili olarak Mayıs ayı mec- meclisimizi yapacağız inşallah. Onun adına buradayım ve bu sebeple birkaç hususa değinip ardından gündeme geçmek istiyorum. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif'i uğurladık. Hüzününü yaşarken coşku içinde bayram yaşadık. Rabbim nice Ramazanlara, nice bayramlara kavuşmamızı nasip etsin. Birliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Geçmiş bayramımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Vatan topraklarında ve sınır ötesinde aziz milletimizin huzuru ve güvenliği adına emniyet güçlerimiz, askerlerimiz kahramanca mücadele ediyor. Şehitlerimiz var, yüreğimiz yanıyor. Rabbim her birine ayrı ayrı razı olsun, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Kederli ailelerine ve ülkemizin başı sağ olsun. Rabbim tüm askerlerimizi, polislerimizi korusun, kollasın. Haine fırsat vermesin. Aynı zamanda dün Yalova'da İl Başkan Yardımcısı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcımız Özel Bahadır'ın yeğeni Talha Bahadır şehit olmuştur. Ona da meclis aracına Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun. Teğmen Talha Bahadır. Yine Ramazan Bayramı etkinliklerine denk gelen önemli bir konu Türkçülük Günü üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte şanlı tarihimiz yükselen bir mücadele simgesidir. Türk milletinin gönül vererek ufkumuzu aydınlatan Türklüğün kıvancı bütün milliyetçi kahramanlarımızın aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyor. Türkçülük Günü de kutlu olsun. Yine Sakarya'mızda e, Sakaryaspor'un çifte bir bayram yaşadık. Sakaryaspor'umuzun şampiyon oldu. Türkiye Futbol birinci Lig'e yükseldi. Hepimiz gururlandı, hepimiz çok sevindik. Büyük Sakarya'mız, Sakarya'm diyoruz. Yine Türk Futbol Federasyonu şampiyonu olan Trabzonspor.